Malatyalı Niyazi Mısri ne güzel söylemiş. Nadanı terk etmedin, yaranı arzularsın diye. İşte yaran burada. Anvil'e yaran diyoruz. Öyle değil mi?
Çok doğru.
Maşallah. Chat'i göremiyorum. İstersen istek falan varsa.
Chat ağlıyor şu an.
Nasıl ya?
O zehir sembollü bir tane şey var ya. Ha, asas da varmış yanında. Gel buraya, sıra sıra sende. Ah be abi. Ah be abi. Ne ona?
Glutton'u kıtladık ha?
Buz aldık ama.
Hem bu sen Glutton mu attı aynı mob'tan?
Evet.
Allah Allah.
Bak şimdi bak Warrior'ı izleyin. Artık yok. Yakaladım dostum. Geçmiş olsun sana.
Yürü bu saatten sonra ya Allah ya Bismillah. Bas kaldır. Bas ırk.
Oldu oldu.
Of.
Çok iyi oldu.
Oha.
Oldu. Vallahi oldu.
Aynen bu sefer kurt kaçtık oradan.
Adamları yok ediyoruz lan. Oktay yavaş oğlum, adamların belini kırdın.
Hakikaten oha ya.
Her şey kılınmış.
Öldü. Aa, Cosper'dı. Şu, şu muhabbeti gördünüz mü? Bak şuradaki adamı gördünüz mü? Allah aşkına onu söyleyin bana yeter. Şu ağacın dibindeki adamı gördünüz mü? Uçup gitti.
Bir tane de şuradan bir bus alayım, geliyorum.
Gel gel dön soluna.
Bir dakika, şurada bir adam bakacağım. Bilal abi çeker.
Bak ne dedim sana?
Aha, sana geldi.
Bir bus alıp geliyorum dedim değil mi?
Abi şaka mısınız ya? Bu ne ya? Lan oğlum şu itemlere kesiliyorsun lan. İtemlerden utan. Üçlü def basıyorsunuz bir de ya. <laughs> Adam tohum attı.
Kuryancığım sana bir şey söyleyeceğim. Bence de kork ya.
Öldün ki. Dostum ne oldu? He? Manyak, sen yanlış adamı bulaştın ha, haberin olsun. Yanlış adamı bulaştın. Sen
Dön. Koş. Hazır ki. Bir torlar vur. Vur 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 vur. Vur devam et. Bastım on. Devam mage kes mage kes mage kes. Kafama gel birinci cephe D B'li. Hemen içinde kalan hasar süperli. Disco Malis. Hemen Nakres'e doğru koşuyorsun. Batu Bey var. Bırak bırak bırak. Bırak.
Abi ne oluyor lan burada?
Sağlam vur. Sağlam vur kanka. Vur oraya. Vur sen vur. Vur oraya vur iki tane. Koş şimdi bir daha. Bir daha koş. Koş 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 koş. Bitti mi sekize sekiz?
Oğlum bir mana çekmişim ona. Mal
Sen, sen bana
Testi kurtarmam lazım. Sana dört smash vuracağım. Tuana sonra sana dört smash vuracağım. Ölüm ihtimalim yüksek ama bunu göze aldım. Kırdım. Atağa dönüyorum. Tuana öldü. O öldü. Sıradaki lütfen. Sıradaki zehir skill'lerin etkisi bitti. Okçular geliyor. Okçular. Hadi ikinci smash. Atağa döndüm. Bu da bende kaldı. Aa. Venom. Gel lan gel. İçimde kalmıştı, seni kesmedim.
Piece'e yürü. Sonra One Piece'e yürü.
Abi One Piece lazım.
hazır. Vur vur vur. Vur çift kırk beş. Encir olan oraya git. Encir de vur kanka.
Atakan izle Atakan bak nasıl gelecek Ulan lan bembeyaz bembeyaz bembeyaz.
Oraya Encir de vur kanka. Oraya Encir de vur. Koş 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 koş. E, Encir de vurdum oraya. Encir vur. Encir vur. Encir vur. Encir vur. Encir vur. En dibe doğru gel. En dip var. En arkaya gel. Koş en arkaya. En arkaya koş. Kalan novalarla köşe.
Kalktı on K'ya berserk basıp tekledim. Bu zıplayacak. Şuna bir iki zehir verelim. Bak şimdi. Zıpla. Zıpladım. Ben de geliyorum şimdi.
Vallahi şimdi şurası güven. Aa! Duvarın içinden geçtim lan. Lan dur bir geri atma, bokunu yiyeyim öleceğim. Abi lagınıza sokayım ya.
Hmm. Ben de öyle düşünmüştüm.
Mafya bir var bana at des bana eko kanka tepeye. Eko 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 zes yönü. Bili oraya.
Agena.
Agena video bırakma. Bili beli içe doğru koş kanka. Beli içe doğru koş. Balist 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 beli işte. Bırakma. On kaldır çıkma sen. Çıkma çıkma. Yürü ben. Desimen de hazır. At des bana. Yürü yürü koş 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 koş. Double'da. Yürü yürü Zetara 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 Zetara.
Agena.
Seri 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 seri.
Apoloji.
Asistler tekleyecek kanka. Savaştan asistlerin kafasına.
Hepsi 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 hepsi.
Zeskiyonu bırak. Bırak. Bilinlemesi doğru koşuyorum ben kanka. At des bana gerekirse bilinlemesi vura vura git kanka. Vura vura git kanka. Vura vura git. Vura vura git. Asistleri kovalama geri gel benimle.
Sas. Sen miymişsin? Şu an olmuş olman lazım görünmez. Hadi kıralım ya. Çok hızlı G G V P olmadı mı?